Hadi üstün.
Acele etme.
Hadi gir, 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 gir. Ver üstüne.
Süper, süper.
Yavaş. Ulan ne?
Offside yok, oyna, offside yok.
Hadi Ercan.
Aa, bu neydi ya?
Ne şanssızlıktır bu.
Hadi lan. Hadi. Lan. Geri zekalı.
Oyna, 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 faul yok, oyna. Faul, bizim faul, bizim çok güzel.
Kere, ker.
Evet. Evet. Evet Sayın Başkanım, maç hakkında görüşlerinizi alalım.
Yani kazanmak güzel, keyifli. Önemli olan kazanmak. Daha sonraki süreçlerde yorum yapılabilir ama önemli olan kazanmaktır. Tebrik ediyorum Ahmet.
Evet Sayın Başkanım, zorlu bir maç geçti ve 3 puanı 1-0 aldınız başkanım. Görüşlerinizi alalım.
Ya zor bir maç oldu. Galip gelmek güzel. Eksiklerimiz var. Sakatlarımız var. Yeni aldığımız hazır olmayan oyuncularımız var. Onlar da takıma dahil olduğu zaman daha iyi bir takım olacağımıza inanıyorum.
Oldu başkanım, başarılar size ve yönetime.
Teşekkürler, sağ olun.
Saygılar. Evet, maç hakkında görüşlerinizi alalım. Müdürüm.
Güzel bir maç oldu. Her iki takımıza da başarılar diliyoruz. Liglerimizin en güzel şekilde geçmesi dileğiyle. Başarılar. Başarılar. Takımımıza başarılar.
Evet, Sayın Hocam, maç hakkında görüşlerinizi alalım Sayın Hocam.
Merhaba, iyi akşamlar. Öncelikle oyuncularımı tebrik ediyorum üstün performanslarından dolayı. Seyircimize teşekkür ediyoruz. Yani bu Covid zamanında ellerinden geldiğince bize destek olmaya çalışıyorlar. Her maç bizim için çok önemli. Her takıma saygı duyuyoruz. Ama gerçekten çocuklarımız bugün bu galibiyeti sonuna kadar hak ettiler. Hatta 10 kişi kaldığımızda 5 dakika 10 kişi oynadık. Ona rağmen bir tane golü bulduk. Rakibimiz iyi mücadele etti ama çok kapandı. Kanat oyuncularını bile oyuna sokmadılar. Tabii doğal olarak deplasmanda oynuyor. Taktik felsefeleri var. <coughs> İyi bir teknik heyeti var. Onları da mücadelelerinden dolayı tebrik ederim. Biz yolumuza devam ediyoruz. Oyun felsefemizi o sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. 5 haftalık periyot bizim için önemli. Alabildiğimiz kadar puanlar alıp kendimize yeni bir hedef belirlemek istiyoruz.
Oldu hocam, başarılar Sayın Hocam.
Sağ olun.
Evet, maç hakkında görüşlerinizi alalım.
Bugün 3 puan aldık. Çok iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bütün camiye armağan olsun.
Oldu hocam, teşekkürler. Evet, maç hakkında görüşlerinizi alalım genç kardeşimiz.
İyi bir oyun oynadık. Galibiyet almamız gereken bir maçtı. Çünkü istikrarlı bir şekilde galibiyet alıp puanları toplamamız lazım. Taraftarımızın önünde baskılı oynadık. Taraftar bize avantajdı.
Evet.
Rakibimize dezavantajdı.
Oldu hocam.
Bunları iyi yönlendirdik.
Evet.
Galibiyet bize yakıştı.
Maç hakkında görüşlerinizi alalım. <laughs> Evet Üzüm Bey, maç hakkında görüşlerinizi alalım. Çok zorlu bir maç geçti.
Evet, zorlu bir maç oldu. Kendi sahamızda yenildik. İnşallah deplasmanda da yenip hedefimize yavaş yavaş ilerlemeye istiyoruz.
Evet. Oldu hocam, başarılar.
Evet, zorlu bir maç geçti. Evet, değerli Amedspor taraftarları, Amedspor zorlu bir maç sonucu Nazilli Belediyespor'u 1-0 yenerek puanı 6'ya çıkardı. Malumunuz ilk haftada kendi sahasında 3-1 galip gelerek ikinci hafta tabii deplasmanda Kırşehir'e 1-0 yenilerek bir nevi puanı 6'ya çıkardı. Amedspor'a başarılar diyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Saygılar.